Üzgünüm. İyi misiniz?
İyiyim, sorun yok. Ben de kitaplara daldığım için sizi göremedim.
Demek şiir okuyorsunuz.
Evet, sever misiniz?
Ben daha çok polisiye severim. Ama şiirler başkadır tabii ki.
Benim gitmem gerek. Görüşürüz. Görüşürüz ne ya? Sanki bir daha nerede göreceksin?
Görüşürüz. Umarım. Bak, bu o kız. Yine şiir okuyor. Selam. Yine karşılaştık.
Evet, sen gemici şapkalı çocuksun.
Sen de şiirler kadar güzel kadın. Yani şiirler okuyan kadın demek istedim.
Al bu kitap senin olsun.
Islak saçlarını güneşte kurut. Olgun meyvelerin baygınlığıyla pırıldasın. Nemli, ağır kızıltılar. Sevgilim, sevgilim. Mevsim sonbahar. Üşüdün mü?
Biraz.
Tanıdık değil bana.
Bir daha seni ne zaman göreceğim?
Emin değilim. Yolum bir daha buraya ne zaman düşer bilmiyorum.
Yok olamaz, dur dur gidemezsin.
Gitmem gerek.
Gözlerimin rengi duy bulutlara dönemezsin, yok alamazsın beni deli zaman.
Hoşça kal.
Hoşça kal sevgilim.
Ömrüme o kurşuni renkleri.
İşte bu ona son vedamdı.
Devamını anlatsana anneanne. Dedem sonra nasıl geri döndü?
Hala şiir kitapları mı okuyorsun?
Gerçekten burada mısın? Hayal görmüyorum değil mi?
Gerçekten buradayım ve bir daha seni bırakmaya niyetim yok.
Sizin hikayenizi dinlemekten hiç sıkılmıyorum anneanne.
Hadi gel bakalım. Şılını bitirdim. Dedeni bekletmeyelim. Unutma küçüğüm. Bazı karşılaşmalar bir tesadüften çok daha fazlasıdır.